Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli. Sallu ala şefii zunubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Allahümme salli. Allahümme inni e'udhu bike min hemezati'ş-şeyatin ve e'udhu bike rabbi en yahdurun. Hassantukum bil hayyil kayyumillezî lâ yemutu ebeda ve defa'tu ankum su'e bila havle ve lâ kuvvete illâ billahil aliyyil azim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min tevilil ahadis. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhakni bis salihin ve elhakna bis salihin. Esselamu aleyküm cemiyan ve rahmetullahi ve berekatüh. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Meclisimizi mamur eylediniz. Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Bizleri tekrardan yeni bir ilim halkasında toplanmayı nasip etti. Şaban ayının faziletinden inşallah bahsedeceğiz. Öncelikle çok kıymetli, çok değerli bir ayın içindeyiz. Şaban-ı Şerif ayındayız. Bu ayda Allahu Teala Hazretleri Peygamber Efendimizin ayı olması hasebiyle daha çok ikram ve ihsanlarda bulunuyor. Zaten geçmiş büyüklerde Recep ayı, Recep, Şaban ve Ramazan-ı Şerif ayını üç aylar diye isimlendirmişlerdir. Bu da gerçekten çok manidardır. Üç aylar denmesi çok manidardır. Recep ayı ayrı bir güzel, Şaban ayı ayrı bir güzel, Ramazan-ı Şerif ayı zaten onun güzelliğini tartışmaya, konuşmaya hacet yok. Çok faziletli bir ay Ramazan-ı Şerif ayı. Öncelikle şunu unutmayalım ki Recep ayı girdiği andan itibaren şu duayı çokça yapalım. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan. Allah'ım Recep ve Şaban'ı bizler için mübarek kıl, bizleri Ramazan-ı Şerif ayına ulaştır. Bu duayı çokça yapalım. Arapçasını ezberleyip de yaparsak daha güzel olur. Arapçasını hatırımızda tutamıyorsak, ezberlemekte zorlanıyorsak, Türkçe olarak da Allah'ım Recep ve Şaban'ı mübarek kıl, bizleri Ramazan'a ulaştır diye kısaca dua etmiş olalım.
Bu ayda bir takım önemli hadiseler meydana gelmiş. Birincisi, kıblenin değişmesini Allahu Teala bu ayda takdir buyurdular. Biliyorsunuz <clears throat> daha önceden Müslümanların kıblesi Mescid-i Aksa idi. Mescid-i Aksa'dan Mescid-i Haram'a, yani Mekke'ye doğru çevrildi. Tabi Resulullah Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam bundan önce yüzünü semaya doğru çevirip bakıyordu ki kıblenin değişik olmasını, değişmesini kalbinden istiyordu. Bununla alakalı olarak da vahiy bekliyordu. Onun için semaya bakıyordu. Rabbimiz bununla alakalı kad nera takallübe vechike fis sema, biz senin yüzünün semaya çevrildiğini görüyoruz. Resulullah Efendimiz semaya bakıyor, vahiy bekliyor. Sonra felenüvelliyenneke kıbleten terdaha, çok yakında seni istediğin kıbleye, razı olduğun kıbleye çevireceğiz. Fevelli vecheke şedral mescid-i haram ve haythu mâ kuntum fevellu vücuhekum şetra. Nerede olursan ol, yüzünü Mescid-i Haram'a doğru çevir diyerek Peygamber Efendimiz'e Allahu Teala Bakara suresinin 144. ayet-i kerimesinde bu şekilde buyuruyor. Resulullah Efendimizin isteğini Allahu Teala duasını, muradını bu şekilde kabul ediyor ve onun istediği kıbleye çeviriyor. Kıble Şaban-ı Şerif ayında Mescid-i Aksa'dan Mescid-i Haram'a doğru değişmiş oluyor. Kıblenin değişikliği Şaban ayının 13. Estağfurullah, 15'ine 3 gün kala, yani Şaban ayının 12'sinde bu olay vuku bulmuş buyruluyor. Yine bu ayda Resulullah Efendimiz Aleyhisselam, insanlar bu aydan gafildirler. Bu ay Recep ve Ramazan'ın arasında olan Şaban ayıdır. Bu ayda ameller Allah'a ulaştırılır, Allah'a yükseltilir. Ben de amelim Allah'a yükselirken oruçlu olmayı severim buyuruyor. Ve bu ayda Resulullah Efendimiz çokça oruç tutardı.
Yine Resulullah Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam, Allahu Teala uyumaz. Onun uykuya ihtiyacı yoktur. Gece ve gündüz melekleri birbirleriyle nöbet değişirler. Yani bu nöbet değişme işi insanın sağ ve sol omuzunda bulunan Kiramen Katibin isimli meleklerin nöbet değişimi sabah namazından sonra ve ikindi namazından sonra olmak üzere iki defa melekler değiştirir. Yani her insanın 4 tane kiramen katibini var. İkindi namazından sabah namazına kadar ikisi yazıyor. Sabah namazından ikindi namazına kadar da diğer ikisi yazıyor. Bu şekilde hani anlatmak için, anlamak için söyleyelim. Vardiyeli sistem. Vardiyeli sistem. Evet. Allah uyumaz diyor. Sonra gece melekleriyle gündüz melekleri yükselir diyor bakın. Amelül leyl kable amelin nahar ve amelün nahar kable amelen leyl. Yani şeye doğru yükseliyorlar, semaya doğru yükselirler bu melekler. İle keşefetül Allahu Teala Hazretlerinin nuru onlara inkişaf etse, vurmuş olsa o nurun kuvvetinden hepsi yanar buyuruyor sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bizim bu hadisten anlayacağımız nedir? Yani melekler aralarında nöbet değişimi yapıyorlar. Onun için namaz kılmak çok önemlidir kıymetli Müslümanlar. Namaz çok mühimdir. Yani sabah namazında melekler vardiyayı alıyorlar. Bakıyorlar ki kul namaz kılıyor. Ondan sonra sabahleyin bırakan melekler ikindi de tekrar alıyor. Bakıyorlar ki yine namaz kılıyor.
Melekler diyor ki herhalde bu hiç şey yapmıyor, dinlenmiyor, sürekli namaz kılıyor. Bıraktık namaz kılıyordu, geldik yine namaz kılıyor diye bu şekilde aralarında konuşuyorlar. Ama namaz kılmıyorsa kişi böyle bir konuşma geçmiyor. Onun için beş vakit namazlarımızı eda edelim. Bakın bir de şu var, gerçekten çok önemli. Beş vakit namazını kılan bir kimse o gün Allah'ın koruması altındadır. Ne demek koruması altında olmak? Hayattaysa onu kazalardan, sıkıntılardan Allah bir şekilde felaha, feraha çıkartır. Ölecekse, eceli geldiyse Allah onun imanını korur. İmanını muhafaza eder. Bakın gördünüz mü? Yani kişinin imanını koruması bu namazlarını eda etmesine bağlı. Bu gerçekten çok önemli. Allah'ın himayesinde olmak için namaz kılmak gerekiyor. Rabbim bizleri ölene kadar kendisine ibadet-ü taat yapan kullarından olmayı nasip eylesin. Amin. Evet. Yine bu haftada iki defa haftalık ameller arzı oluyor. Pazartesi ve perşembe günleri yine Allah'a arz ediliyor. Yani haber veriliyor. Allah'a kulların amelleri haber veriliyor. Arz olunmak demek budur. Arz olunmaktan kasıt budur. Pazartesi ve perşembe günleri bu arz günüdür. Allah'a kulların amelleri arz olunuyor. Resulullah Efendimiz de hadis-i şerifinde buyuruyor. Ben pazartesi ve perşembe günleri amellerin arz olunduğu günlerde oruçlu olmayı seviyorum. İşte o pazartesi ve perşembe oruçlarının tutulması, Resulullah Efendimizin özellikle bu oruçları tutmasındaki Sebep budur. Yine bakın duaların kabul olunduğu bir vakit var ki Peygamberimiz Aleyhisselam bunu haber veriyor. Göğün, semanın kapıları açılır buyuruyor bakın. Semanın kapıları açılır. Semanın kapıları açılmaktan kasıt dua kabul edilir demektir. Semanın kapıları açıldığı zaman dua kabul edilir demektir. Ne zaman bu? Güneş tepeden kaymaya başladığı anda. Yani öğle namazı, öğle vaktinin girmesiyle beraber Peygamberimiz Aleyhisselam biliyorsunuz öğle namazının farzından önce 4 rekat namaz kılardı. Nafile namaz kılardı ve şöyle buyururdu: Muhakkak ki bir saat vardır ki o saatte göğün kapıları açılır. Göğün kapıları açıldığı zaman da benim amelimin hayırlı bir şekilde yükseltilmesini isterim. Yani Resulullah öğle namazının ilk sünnetini özellikle demek ki o saatte yükseliyor amel, göğün kapıları açılıyor. Ben o vakitte salih amelimin göğe yükseltilmesini severim buyuruyor. Demek ki tam o öğle namazın ilk sünnetinde semanın kapısı açılıyor. İşte namazını kılan bir kimse de ne yapıyor? Onun o şeyi, salih ameli, güzel ameli yükseliyor ve kabul olmuş oluyor Allah'ın izniyle. Evet. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam semada iki kapı vardır. Bakın ne kadar önemli bir hadise. Semada iki kapı vardır. Bir kapısına salih ameller yükselir. Yani insanların yapmış olduğu hayır ve hasenatlar yükseliyor o kapıya. Bir kapı vardır ki orada rızık iniyor. Ameller yükselirken de diğer kapıdan rızıklar inmeye başlıyor. İnsan öldüğü zaman İnsan öldüğü zaman, demek ki her insan için böyle iki kapı var. İnsan öldüğü zaman o kapı ağlar. O kapı ağlıyor. O iki kapı da ağlıyor. Niçin? Çünkü artık bana salih amel yükselmeyecek. Artık diğer kapıdan da o kişi için rızık inmeyecek. Çünkü insan öldüğü zaman ne oluyor? Rızkı kesiliyor. Artık inmiyor yani. Evet. Fema beket aleyhimus semâ'u vel ard. Evet. Yerler ve gökler ağlar buyruluyor. Sema, kafir öldüğü zaman ağlar. Yerler ise mümin öldüğü zaman ağlar. Niçin? Çünkü kafirin ruhu yukarıya yükselecek. Sema da istemiyor onun ruhunun. Ruhunu zaten kabul etmiyor, geri dönüyor ama gelmesini de istemiyor. Yer niçin ağlıyor mümin ölünce? Çünkü mümin yeryüzünde hayır hasenat yapıyordu. İbadet ediyordu, namaz kılıyordu. Allahu Teala Hazretlerine Celle Celaluhu itaat ediyordu. Yer itaat eden mümini ne yapıyor? Seviyordu. Artık benim üzerimde hayır hasenat yapmayacak. Öldü çünkü öldü. Onun için ne yapıyor? Yer ağlıyor. Üzülüyor. Bundan dolayı. Evet. Yine gök de tabii üzülüyor. Ağlıyor mümin ölünce. Çünkü artık amelleri yükselmeyecek. Hayır hasenat yükselmeyecek. İnsan, Resulullah Efendimiz de buyuruyor yani insan öldüğü zaman amel defteri kapanır. Üç şey müstesnadır buyuruyor. Amel defteri yani öldüğü zaman insan kapanıyor. Üç şey müstesna. Bir tanesi ilim öğrendi, ilim öğretti, kendisiyle faydalanan bir ilim tahsil edip başkalarına öğretti. O da öğrettiği kişi başkalarına öğrettikçe, o da başkalarına öğrettikçe böyle silsile yoluyla o hocaya, öğreten kişiye ne yapıyor? Sevap yazılıyor.
Evet. İkincisi nedir? İkincisi sadakayı cariye. İnsanın yapmış olduğu hayırlar. En güzel sadakayı cariye biliyorsunuz. Devamlı olan hayır bakımından en iyisi sudur. Su. Su. Çeşme yaptırmak, efendim, kuyu, su kuyuları açtırmak, susuz bölgelerde, Afrika'da, işte efendim, Asya'da, Arakan'da bu şekilde yapmak. Elhamdülillah biz de dernek olarak bu işleri yapıyoruz. Rabbimize şükürler olsun. Allahu Teala bizleri muvaffak kılıyor. Elhamdülillah. Allahu Teala hayır sahiplerinden razı olsun. Rabbim inşallah buna öncülük eden, yardımcı olan, öncülük eden derneğimize de Rabbim nice nice hayırlar, bereketler, bolluk, bol çalışanlarına, hizmet edenlerine de bol rızıklar, bol sevaplar ihsan eylesin. Evet. Bir de bakın Beraat gecesinde biliyorsunuz hadisi şerifte de geçiyor. Beraat gecesi için Resulullah Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam şöyle buyuruyor. Şaban ayında çokça Peygamberimiz oruç tutuyor. Ayşe annemiz diyor ki ya Resulallah, en çok sevdiğin ay Şaban mı? En çok bu ayda oruç tutuyorsun diye sorması üzerine Peygamberimiz Aleyhisselam muhakkak ki Allah <clears throat> her ölecek olan nefsi bu ayda yazar. Eğer benim de ecelim geldiyse Allah bu sene, Peygamberimiz buyuruyor, bu sene ölmemi takdir buyurduysa ben oruçluyken kayıtlara geçmeyi severim, yazılmayı severim buyuruyor sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam. Bu ayda unutmayalım inşallah Peygamber Aleyhisselama çokça salatu selam getirelim. Bakın Ahzab suresinin 56. ayet-i kerimesi bu ayda nazil oldu, indirildi. O da nedir? Muhakkak ki Allah ve melekleri o peygambere salat ediyor. Ey iman edenler! Siz de o peygambere salatu selam ediniz, getiriniz diyerek Rabbimiz ne buyuruyor? Salatu selam getirmeyi tavsiye ediyor. Evet.
Peygamber Efendimiz'e salatu selam getirmenin çok faydaları vardır. Biz bu faydalar içinde en önemli olan üç tanesini zikredelim. <clears throat> Resulullah Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a bir salatu selam getirilse Allahu Teala Hazretleri ona 10 salat getirir. Peygamberimize bir salat getiren kimseye Allah 10 salat getiriyor. Peki Allahu Teala Hazretlerinin salatı nedir? Allah'ın Celle Celaluhu salatı affetmektir, mağfiret etmektir, o kulu övmektir. O kulu övmektir, övgüyle bahsetmektir okuldan. Melekler de, bakın, Peygamber Efendimiz'e salatu selam getirene melekler de salatu selam getiriyor. Meleklerin salatu selamı nedir? İstiğfardır. Yani bir kul Peygamber Efendimiz Aleyhisselam salatu selam getirdiği vakitte Allah'ım Peygambere salatu selam getireni affet. Allah'ım Peygambere salatu selam getireni mağfiret et diye bu şekilde dua ediyorlar. Evet. Men salle alen nebi salaten vahideten sallallahu aleyhi ve melaiketi sebaine salaten. Bak. Bir salat edene melekler 70 salat ediyor. Evet. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a salatu selam getirmenin bir diğer faydası 10 sevap kazanmaktır. Peygamber Efendimiz'e bir salat getirildiği zaman 10 sevap kazanılıyor. Üçüncü olarak da bu, yani ecri çok fazla veriyor Allahu Teala Peygamber Efendimiz'e hususiyetle salatu selam getirene. Şaban ayı <clears throat> Recep İbni Hanbeli, İbni Recep Hanbeli rahmetullahi aleyh buyuruyor ki Hazreti Enes radıyallahu anh sahabeden rivayet ediyor. Müslümanlar, yani sahabeyi kastediyor. Şaban ayı girdikleri zaman musaflarını Açarlar, okurlar. Yani sahabe diğer vakitlerde Kur'an okumuyor mu? Okuyor. Bizim gibi değiller ama misal veriyorum, diğer aylarda 20 sayfa okuyorsa Şaban ayının girmesiyle beraber 60 sayfa okuyorlar. Evet, mushaflarını açıp Kur'an'a daha çok önem verirler. Zekatı, mallarının zekatlarını da bu ayda vermeyi tercih ederler. <clears throat> Bazı insanlar Ramazan-ı Şerif ayında zekat veriyorlar. Elbette ki güzel, yani Ramazan-ı Şerif ayı daha faziletli bir ay olması hasebiyle evet, zekatı o ayda vermek eftaldir ama bakın Selefi Salihin büyükleri, geçmiş büyükler, onlar zekatlarını <clears throat> Şaban ayında veriyorlardı. Biz de zekatımızın bir kısmını bu ayda verelim. Bir kısmını da Ramazan-ı Şerif ayında o şekilde de yapabiliriz. Bu ayda verilen zekatta da yine Ramazan-ı Şerif ayına hazırlık olması niyetiyle verildiği için kişi çok büyük sevaplara ulaşır Allah'ın izniyle. Onun için Şaban ayında zengin olan kimseler zekatlarını bir kısmını versinler, bir kısmını da diğer ayda verebilirler. Yani Ramazan-ı Şerif ayında verebilirler. Evet, yine oruç tutmak bu ay, oruç ayı en azından tabii pazartesi, perşembe tutabiliyorsak pazartesi, perşembeleri oruçla geçirelim. Yani Eyyam-ı Biz var. Arabi ayın 13, 14, 15. günleri. O günlerde gece dolunay tam olduğu, böyle yüz yuvarlak olduğu için o günlere Eyyam-ı Biz, beyaz günler, parlak günler orucu. Çünkü gecesinde dolunay olduğu için böyle isimlendirilmiş. Peygamber Efendimiz Özellikle bu oruca dikkat eder ve Ebu Hureyre radıyallahu anh'a da Resulullah Efendimiz tavsiye etmiş. Ey Ebu Hureyre, bu ayda her ayın 13, 14, 15. günleri, tabi bu Arabi ay olması gerekiyor, oruç tut diye tembih buyurmuş sevgili Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Burada kalmış olalım inşallah. Yine kaldığımız yerden Şaban ayının faziletinden inşallah bir ders daha yapabiliriz. Belki birkaç ders yapabiliriz. Rabbim bizleri bu meclisin hürmetine affetsin. Ölmüşlerimize rahmet etsin. Rabbim bizlere feyzini, bereketini, huzurunu, sekinetini ihsan eylesin. Cümlemizin sıkıntılarını izale eylesin. Hastalarına şifa, borçlarına eda, dertlerine deva ihsan ikram eylesin. Allah'a emanet olun. İlâ şerefin nebiyyi ve âlihi ve ashabihi ve meşayihinel Fatiha.